Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Guard Software'den Lyrex. Bugün sizlere Valorant'a dahil tüm oyunlarda donanımını nasıl kaldırırız, bu süreçte nasıl bir yol izleriz, bunun hakkında birkaç bilgi tüyo ve de ipucu vereceğim. İyi seyirler dilerim. Tekrardan merhaba. Ricamdır süreci baştan sona kadar atlamadan, ilerlemeden izlemenizi isteyeceğim. Çünkü süreç hakkında bilginiz olsun olmasın, bütün kafanızdaki kalan soru işaretlerini tek bir videoda götürmeye çalışacağım. Zaten video 3-5 dakika arası olur. Hızlı hızlı anlatacağım. Her şeyi anlayacaksınız. Nedir bu HWID Spoofer? Nedir bu anti-cheat sistemi? Her bilgisayarın kendi garantisi kapsamında olması için her anakart, disk, RAM gibi bütün seriallerin hepsinin kendine özel bir serial numarası olur. Servise götürdüğünüzde kullanmanız için. Anti-cheat sistemleri bu serial numaraların hepsini check alır. Sistemine kaydırır. O hesapla bir hile kullanımı olursa hem hesap kalıcı olarak banlanır hem de donanım kalıcı olarak banlanır. Bu donanım yasağını kaldırmak istiyorsanız da sistemdeki serial numaraları değiştirmeniz lazım. Bu serial numaraları değiştirmek de etrafta bulabileceğiniz ücretsiz programlarla yapmak imkansız denilebilecek kadar zor ve de riskli bir işlem. Neden riskli? Birinci ve önemli risk, sistemde yanlış atanmış bir serial numaralı ya da orijinalinden farklı atanmış bir serial numaralı sistemde gereksiz bir ısınmaya ya da direkt kalıcı, geçici donmalara, kapanmalara, mavi ekranlara, direkt bilgisayarı bozmaya kadar gidebilecek ciddi sıkıntılar açabilir. Bu yüzden kesinlikle yıllardır kullanılan markalar ya da gerçekten sağlam olan spooferlar kullanmanız lazım. İkinci nedense ücretsiz kullanacağınız spooferların hepsinin içerisinde Trojan Rat gibi bilgisayara zarar verebilecek dosyalar mevcut. Bu dosyalarda sizin kredi kart bilgilerinizi ve hesap bilgilerinizi çalabilirler. O yüzden kesinlikle benim ricamdır, benden olsun farklı markadan olsun, kesinlikle bilindik bir markadan alışveriş yapmanız ve bilgilerinizi güven altında tutmanızdır. Şimdi ben bizim ürünlerimizden, markamızdan ve markamızdaki ürünleri nasıl satın alacağınızdan, nasıl kuracağınızdan bütün her şeyi ufak ufak anlatayım. Buraya kadar izlediyseniz zaten süreci hakkında ufak bir bilginiz olmuştur. Arkadaşlar bizim sitemiz guardsoftware.com.tr'den guardmarket.com.tr'ye taşındı. Ödemelerimiz şu anda PayTR sanal POS ile güvenli bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ürünleri otomatik olarak teslim alıyorsunuz. Zaten discord.gg/guard adresimize katılım yaptığınız zaman burada her zaman aktif olan yetkili ekibimizden soru alabilirsiniz. Kafanızda takılan ya da benim videoda anlatmayı unuttuğum herhangi bir oyun olur ya da farklı özel bir isteğiniz olursa aynı şekilde gelip buradan bizden destek alabilirsiniz. Eğer örnek olarak gösteriyorum, Valorant, LoL, Rust, Fortnite ya da örnek vereyim yani Easy Anti-Cheat oyunlarından bir donanım yasağı yediyseniz sizin işiniz bu paketlerden Silver'la. Silver pakette nedir onu da göstereyim direkt. Direkt burada gördüğünüz gibi anakart, disk, monitör, Mac, yani tüm spooferların hepsinin tek kullanımlık da olsa sınırsız etkiye sahip olduğu bu ürünümüz. Ürün kesinlikle mükemmel bir hani kullanıma sahip. Ben şu an ürünün arayüzünü vesaire göstermeyeceğim. Direkt açıklama kısmındaki siteden <coughs> kusura bakmayın. Siteye katılım yapıp direkt videoyu izleyebilirsiniz. Valorant, Rust gibi Yerlerden telif yiyoruz çünkü biz ürün gösterdiğimiz zaman tuhaf derecede. O yüzden ürün gösterimi yapmayacağım. Ama burada farklı farklı ürünlerimizin hileleri vesaire de mevcut. Aynı şekilde undetected şekilde hilelerimizi satın alabilirsiniz. Satın aldık, ne oluyor? Hemen onu da göstereyim. Müşteri giriş diyorsunuz, kayıt ol diyorsunuz. Gördüğünüz gibi kayıt olduk. Spoofer, Silver, sınırsız. Buradan tiki seçmediğiniz sürece satın al butonuna basamazsınız. Bunun hakkında çok sıkıntı yaşayan oluyor. En kısa zamanda güncelleyeceğim. Buradaki bilgileri hatasız doldurmanız lazım ki tekrardan siz olduğunuzu doğrulayabilelim. Şimdilik ben randominize buraya bir numara giriyorum. İstanbul. Örnek veriyorum. Beylikdüzü. Devam ediyorum. Devam et dedikten sonra gördüğünüz gibi Paytel'in orijinal güvenli sistemine yönlendiriyor bizi ödeme yerine. Buradan kendi bilgilerinizi yazıp ödeme yapacaksınız. Ben hemen ödemeyi yapıp geliyorum. Tamamdır, ödemeyi yaptık. Ortalama 1-2 dakika içerisinde ürünler genellikle otomatik olarak onaylanır. Şu anda beklemede gözüküyor. Biraz daha bekleyelim. Tekrardan bir F5 atalım gözünüzün önünde. Gördüğünüz gibi ürün lisans anahtarımız bize ulaştı. Sınırsız etkiye sahip tek kullanımlık silver paket. Valorant ve diğer anti-cheatlerde kullanmanızı önerdiğim ürünümüz budur. Şimdi kısaca ürünün kullanımını göstereceğim. Eğer ürünü satın aldınız fakat siz kendiniz kurmak istemiyorsanız ücretsiz bir şekilde satın aldığınız ürünün fiyatına dahil kurulum ücretimiz mevcut. Yani herhangi bir ek bir şey ödemenize gerek yok. Destek odası diyorsunuz, ticket, spoofer satın alıma tıkladığınız zaman size özel bir ticket oluşur. Ben fazlasıyla oluşturduğum için zaten açık bir ticket kanalınız var diyor. Ben botu aç kapat yaptığımda düzelir. Sizde bu tarz bir sıkıntı olmaz. Ticket'lara gidelim. Örnek veriyorum, bir tane müşterimiz açmış. Hile satın alım olarak açmış. Ben buradan üstelendi dediğim zaman size hangi yetkili ilgilenecekse oradan zaten geri dönüş yapılır. Sonrasında yapmanız gereken tek şey buraya hangi sıkıntıyı yaşıyorsanız, hangi ürünü aldıysanız ya da hangi oyunda alacaksanız o oyunda ürünün çalışıp çalışmadığını sormak istiyorsanız buradan kafanızda kalan bütün soruları sorabilirsiniz. Aynı şekilde güvenle alakalı da bir sıkıntınız varsa zaten gün içerisinde ortalama 5-10 arası işlem yapılıyor sadece spoofer için. Hile satımları vesaire hariç. Buyurun gelin aktif olarak işlemleri canlı canlı izleyin. Zaten süreçleri izledikten sonra ya da benimle birebir şekilde konuştuktan sonra içinize silecektir. Harici anlatmadığım bir şey sanmıyorum kalsın. Ürünlerimiz şu anda globaldeki tüm oyunlarda FiveM vesaire de aynı şekilde çalışıyor. Farklı ürünlere de göz atmak isterseniz zaten sitemiz vesaire açıklama kısmında mevcut. Bana destek olmak isterseniz de yorum yapıp like atabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Dilimin sürçtüğü ya da yanlış anlattığım bir yer varsa affola. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.